Pamukcuğum, hindi vereyim mi güzelim benim? Kurban olurum. Gel hindi vereyim ben sana, gel. Gel. Bu tarafta. Gel. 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 Gel annem gel, bak açtım gel. Gel burada bak. Gel. Gel. Gel benim bebeğim. Gel benim bebeğim. Vereyim mi sana hindi? Gel. Hadi gel. Gel. Heh. Ah. Gel. Heh. Benim çocuğun hindi saati gelmiş, vermiyorsunuz ya. Olmaz ki böyle ya. Aa. Gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Ha? Gel anneciğim. Gel bebeğim sen. Gel benim güzel güzelim. Hii, kurban olurum ben onun kaşına gözüne. Gel. Gel anneciğim. Gel. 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 Ha. Ha. Çocuğumun hindi saati gelmiş, hala vermemişsiniz. Olmaz ki ya. Yani olmaz ki. Badem. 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 Nerede benim kızımın annesi? Hadi gel sen başla. Gel sen başla hadi gel. Ha, hadi bak. O kurban olurum. Ha. Badem. Badem. Gel güzelim benim. Gel anneciğim. Gel benim güzel kuşum benim. Ay benim güzel kızım gelmiş benim. Bebeğim gelmiş. Gel. Gel burada bak. Gel. Gel anneciğim. Gel anne.